Basınımızın güzide temsilcileri, kıymetli misafirler.
iki bin dört yılında başladığım bir serüvenin yaklaşık yirmi yılını geride bırakmış bulunuyorum. Türkiye Beyazay Derneği Yalova Şubesi'ni iki bin on altı yılında değerli Genel Başkanımız Sayın Lokman Ayvan'ın arzusu üzerine Yalova'da kurduk. Üç kişiydik. Hatta birisi İstanbul'dan bir öğretmen arkadaşımızdı sağ olsun. Bugün kocaman bir aile olduk ve çok güzel işlere imza atmaya başladık. İlimiz genelinde ikamet eden engelli kardeşlerimizin her türlü ihtiyaçlarında yanlarında olmaya, onlarla birlikte yol yürümeye, sevinçlerine ve hüzünlerine ortak olmaya çalışıyoruz. En iyisi olduğumuzu söyleyemeyiz. Böyle bir iddiamız da hiçbir zaman olmamıştır. Ancak bir sivil toplum kuruluşu olarak tüzüğü gereği amaçları doğrultusunda hareket eden, ona göre bir yol izleyen ve çalışmalarını bir aile olarak hep birlikte yapmaya çalışan bir sivil toplum kuruluşuyuz. Bugün burada bir emeğe şahit olacaksınız. Arkadaşlarım hep birlikte böyle bir program yapabilir miyiz diye teklif getirdiklerinde tabii ki buyurun başlayalım dedik. Bismillah dedik ve yola çıktık. Bugün inşallah kusurlarıyla da affınız olursa çok güzel size bir sunum yapacaklar. Biz ilimiz genelindeki bütün sivil toplum kuruluşlarıyla, kamu kurum ve kuruluşlarıyla birlikte hareket etmeye çalışıyoruz. Tabii ki yaptığımız çalışmalarda zaman zaman zorluklar yaşasak da en güzeline herkesin, gittiğimiz her kapının gayet samimi ve içten yardımsever bir şekilde açılması işlerimizi kolaylaştırıyor. Burada imkanlarımız oldukça arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin yanında yer almaya çalışıyoruz.
Söylüyorum. Engelli olmak suç değil. İş verin onlara. Acımak çare değil. Korunmalı mutlaka. Mutlu olmak hakkımız. Bizlerin de sizler gibi. Bugün sağlamsınız ama var mı hiç garantisi? Yalnızı terk etmeyin onları. Üzmeyin onları. Canları kazandırın topluma bu güzel insanları.
Evet, yükselelim daha sesinden daha da iyi. Ve Ali Ayşe'yi Seviyor adlı eserleri koromuz.
Derman vermiş, Mevlam birçok dert vermiş. Ey diley diley yar, diley diley yar. Tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley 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 yar. Fani şu dünya fani, bilmedi. Diley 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 yar, diley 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 yar, diley diley yar.